Kırsın diye e, muzlarımın içine e, tatlı üzüm suyu çektirip onu ekledim.
Tatlı üzüm hangisi?
Sarı olan.
Sultani.
Küçük, evet, sarı üzüm ekledim.
Sultani.
Bir de acı biber attım onun içine de. E, üst, muzlarımın üstüne de üzüm e, şeyi sapladım. Sapından yaptığım turşuları sapladım. Üzerinde de ekşili e, üzüm jelim var.
Şu mu?
Diplerin, diplerinde de salatam var.
Sapladım dediğin şu mu?
Evet şef.
Daha küçük kesseydin bari. Yemeği denemedim daha, bilmiyorum. Ama yemeğini bu kadar güzel ifade ettiğin için arkadaşlarından bir alkış istiyorum. Tebrik ederim. Söylediğimiz bu. Bize soruya ramak bırakan hiçbir şey yok. Gayet güzel baştan sona yemeğini anlattın.
Yanık pilav.
Güzel anlattı ama doğru söylüyor.
Gayet iyi anlattı.
Şimdi artık bizim yapmamız gereken senin anlattığın ölçüde yemeği değerlendirmek. Aferin sana.
Afiyet olsun şef.
Pilavı yanık yapmanın sebebi nedir Ayşe?
Yanık pilav yapmak istedim şef.
Eh. Eh. Eh sana. Eh Hüma. Eh. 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 Al sana. Al. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Cici Hüma. Cici Hüma. Cici. Pony seviyorum. Cici Hüma. Aa, acıdı.
Teşekkürler.
Eh.
Şaka yapıyor oğlum. Hüma'ya bir şey yapmıyor, seviyor.
Neden şişi bırakmayı tercih ettin?
Oha.
Şefim yılan balığını genellikle hep böyle şişte pişirdikleri için hani
Gel buraya gel.
Dur, kalmış buralar.
büzülüyor bildiğim kadarıyla.
Hmm.
O yüzden şişte servis etmek istedim.